Şeylerine. Neden bu kadar şey gücümüz var arkadaşlar? Çünkü her kask aynı şey puanını veriyor. Anladınız siz. Nedir onun ismi ya? Zırh puanını veriyor. Onda değiliz. Bir tane şuradan pişmemiş. Ya ne yaptım? Ona bakayım da girip. Oha ya. Ya şu oyun ben senin ya. Bir de 4 taneydi. Bir tane iki tane olsa neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tek kaldım. Ben green takımıyım. Timli oyun takımlı oynuyorum. Neyse yemek bulduk en azından biraz ya. Jump boost'umuz var arkadaşlar. Bu benim kitimin özelliği. Fena can gitti ya. Oraya geçerdim de neyse. Geliyorum, hayır. Deathmatch'e 2 dakika var. Ve herkes bana dalacak arkadaşlar. Ölme ihtimalim %100. Ay %99.9. Yani herkes yenme ihtimalim o kadar. Yani bir kişi en fazla, yani en fazla etlerden bir kişi ya da blue'lardan bir kişi demir set ürünü de zırh almıştır. Başka kimse alamamıştır yani o gücü. Ben hariç. Zaten şunu unutuyorlar. Bir demir set de bende yani. Oyunda bildiğim kadarıyla 5-10 tane sınır, 5-10 tane deri set. Yani her önce şey yetecek kadar şey altın set, her kişiye yetecek kadar şey yok 12 kişiye yetecek kadar altın set, 10 17 yok kaç daha şimdi 10 kişi yok 10 değil 6 kişiye yetecek kadar da şey var, zincir set ve 2 2 3 kişiye, tam bilmiyorum onu, 2-3 kişiye yetecek kadar da demir set var arkadaşlar. Orada chest var. Sonra burada Yemekler önemli ya. 4 3. Allah. Hurra! Göz gibi kimsede demir set yok arkadaşlar. Afiyet olsun. Oo! Hayır. Arkadaşlar bu kısa bir video olacak. Evet arkadaşlar, o video görüşmek yani videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.